Şeyh Abbud el-Asiri şöyle anlatıyor. Bu size anlatacağım olayları bana çok güvenilir ve olaya şahit olmuş kişiler anlattılar. Ümmetin gençleri dinleyin. Aylar önce Hicaz'da bulunan bir yolun yapımı için hükümetten onay geliyor. Yol, Şamran denen bölgeden geçmekte. Bölgeye gelip çalışmalara başlanmış ve bir süre sonra çok eski bir mezarlığa denk gelen yerde çalışmaları durdurmak zorunda kalmışlar. Şirket yol yapım çalışmasını nasıl sürdürecekleriyle ilgili bir neticeye varabilmek için süreci mahkemeye taşımış. Amaçları mezarlığı başka bir yere taşımak için bir fetva alabilmek ve böylece yolun güzergahını değiştirmeden çalışmalarını tamamlamakmış. Mahkemede bir heyet oluşturulmuş. Heyette alimler, hukukçular ve bölgenin temsilcileri varmış. Neticede heyetten çıkan karara göre mezarlığın başka bir yere güvenli bir şekilde taşınmasına karar verilmiş. Çalışmalara derhal başlanmış. Görevliler mezarları tek tek açıyor, içinden meftaya ait kemikleri çıkarıp yeni mezarlık alanında belirlenen mezara taşıyorlarmış. Mezarlıktaki en yeni mezar 30 sene kadar önce vefat etmiş biriymiş. Birçok mezarı kazıp yeni yerine naklettikten sonra bu 30 yıllık mezara gelmişler. Mezar usulüne uygun kazılmış. Görevliler mezara inip meftadan kalanları nakletmek üzere çıkarmak istemişler. Ancak herkesi şok eden bir şey olmuş. Mezarın içindeki kişi hiç de öyle 30 yıl önce ölmüş gibi durmuyormuş. Mezardaki kişi kefenine sarılı vaziyette, bedeninde en ufak bir bozulma olmadan öylece duruyormuş. Hatta kefeni bile bembeyaz ve yepyeni duruyormuş. İçlerinden biri kefeni açıp meftaya bakmak istemiş. Bir yandan topluluk yüksek sesle tekbir getiriyormuş. Mezarı açan görevliler, bu mezardaki adam öleli ne kadar zaman oldu diye sormuş. Kefenin yüzünü açıp bakmışlar. Belde halkının eskilerinden orada bulunanlar hemen ölen kişiyi tanımışlar. Bu falancanın oğlu falancadır. Öleli 30 sene oldu ama nasıl olur? Ne yüzü ne bedeni hiç değişmemiş diyerek şaşırmışlar. Adamın babası hala hayattaymış. Hemen adama haber vermişler ve adam oğlunun mezarının başına gelmiş. Babası gelince meftanın yüzünü açıp onu babasına göstermişler. Babası oğlunun yüzüne bakmış, ona sarılmış ve bağrına basmış. Bir yandan da ağlayarak tekbir getiriyormuş. Allah'ım ne büyüksün, Allah'ım ne cömertsin. Ölümünden geçen 30 seneye rağmen bana oğlumu hiçbir şey değişmemiş bir şekilde geri gönderdin. Adamın cenazesini taşıyıp yeni mezarına götürdüler. Belde halkının ileri gelenlerinden bir grup adamın babasına onun durumunu sordular. Amca, Allah senin oğluna bunca büyük bir lütfu neyin karşılığı olarak verdi dersin? Oğlun hayattayken ne yapıyor, neyle amel ediyordu ki böyle büyük bir lütfa mazhar oldu? Anlat bilelim. 30 sene geçmiş. Ne şekli değişmiş, ne kefeni eskimiş, kokusu tertemiz ve mis kokulu. Sanki daha bu sabah defnedilmiş gibi. Şimdi iyi dinleyin gençler. Özellikle de namazını ihmal edenler. Bu baba öyle bir şey anlatmış ki herkesin tüyleri diken diken olmuş. Dinleyin. Benim oğlum namazını hiç bırakmazdı.
Ben onu bildim bileli küçücük bir çocukkenden ölüp mezara girene kadar onun tek bir vakit namazını kaçırdığına şahit olmadım. Hatta namazı kaçırmak şöyle dursun, cemaatle kılar ve ön safı bile kimseye kaptırmazdı. Evladımı bildim bileli onu tek sefer bile sabah namazına kaldırmadım. Aksine o beni kaldırdı. Çünkü gece teheccüd namazına kalkmış ve ibadetle meşgul olmuş olurdu. Sabah namazına kadar da Allah'ı zikrederdi. Ne zaman odasına gidip onu sabah namazına uyandırmak için niyetlensem, onu çoktan abdestini almış, namaza durmuş olarak bulurdum. Vallahi beni tek bir gün bile namaz konusunda yormadı. Hayatı boyunca dinle, Allah'a itaatle, ona ibadetle meşgul oldu. Televizyon programları, diziler, futbol turnuvaları, dünya kupaları onu hiç ilgilendirmedi. İlk olarak şunu bilmeniz gerekir ki, namaz İslam'ın 5 şartından biridir. Hacca gitmek, zekat vermek gibi gücü yetenlere farz bir ibadet değildir. Zengini, fakiri, yaşlısı, genci, kadını, erkeği gibi herkesi şart koşulmuş bir ibadettir. Aklı olan ve bülûğ çağına giren her erkek ve kadın, Müslümana farz olan bir ibadettir namaz. Namaz, ahiret hayatımıza yön verecek en büyük ibadetlerden biridir. Namaz kılan Müslüman ebedi hayatta Sırat Köprüsü'nden cennete kavuşurken namaz kılmayan biri cennetten mahrum kalabilecektir. Allah muhafaza. Şunu bilmek önemli. Cennete girebilmek için tabii ki de namaz yeterli değildir. Namaz Allahu Teala'nın hoşnut olduğu bütün amellerin en faziletlisidir. Kabirde ışık, Sırat Köprüsü'nü yıldırım gibi geçiricidir. Dünyada ve ebedi hayat olan ahiretteki saadetimiz için namazı aksatmamalı, üzerimize farz olan namazları mutlaka kılmalıyız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, namaz dinin direğidir buyurmaktadır. İmanla küfür arasındaki fark namazı kılıp kılmamaktır.